Sürecinin sonuna doğru Türkiye'de gidişattan memnuniyet duymayan, bir kısmı Türkiye'de bir kısmı Amerika'da yaşayan birçok Türk üst düzey yönetici bir araya gelmiş ve Türkiye'de demokrasinin değişmesi için, gelişmesi için her neyse bağımsız medyaya ihtiyaç var ve biz de buna para koyacağız demiş. Bunlar bana geldiler. Dediler ki ya biz Türkiye'de medyaya yatırım yapacağız. Hiçbirimiz medya alanında iş yapmıyoruz ama kurallarını belirleyelim. Bana bir kurallar çerçevesi dayattılar ve bunu yekten kabul ettim. O da şu, yönetim tamamen gazetecilerde, hisseleri medya dışında işi olan hiç kimseye satılamaz. Bunu denetleyen bir altın hisse var. Altın hisseye sahip olan yapı da bir mütevelli heyeti. O mütevelli heyetin içinde yazarlar, çizerler, işte çok büyük diplomatlar, emekli iş adamları falan var. Bunlar şirketin sermaye yapısının değişmemesini garanti altına alan ve diğer hissedarları da kontrol altına alan. Yani mesela ben gazeteciyim, para kazanmak istiyorum, niyeti bozdum, kafayı kırdım veya ben öldüm, benim kızıma kaldı hisseler, benim kızım da para kazanmak istiyor. Şirketi satacak, kime satacak? Sabancı satacak, Koç'a satacak, Albayrak'a satacak, sattırmıyorlar. Diyorlar ki hayır kardeşim böyle bir yetkin yok. Böyle bir sistematik kurdular, ben de bunun altına imza attım. Yaklaşık 1 milyon dolar fiyat biçtiler benim Vagus'a şu anda. Bunun %18'ini satın aldılar. İçeri 180 bin dolar para koydular şu anda ve ben önümüzdeki bir yıl boyunca çalışanların maaşlarını vesaire vesaire garanti altına almış vaziyetteyim. Yani belki Türkiye'de bir biricik model, çok umut verici bir model hayata geçmiş vaziyette şu anda. İmzaları daha dün attık bu arada. Dolayısıyla hani böyle bir şey var. Bu bir televizyona evrilir mi, bir radyoya evrilir mi, bir gazeteye evrilir mi bilmiyorum. Ama hani sorularınızı daha da fazla açarım ama hani durduğum yer bu. Niye beni rahatsız edemezler bu saatten sonra? Şirketin hesapları ortada.